Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde yine Cumhuriyet dönemi Türk şiirinin devam akımlarından, gruplarından biri olan Maviciler ya da Mavi akımıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Maviciler garip anlayışına tepkilidirler arkadaşlar. Garipçilere tepki gösterirler. Aynı zamanda bir topluluk anlayışından da uzaktırlar arkadaşlar. Yani bir araya gelip bir grup kurma gibi dertleri yok. Bunlar Mavi dergisi etrafında toplanıp yazdıkları için böyle bir grup oluşmuştur arkadaşlar. Hem bireysel konularda yazmışlardır hem de toplumcu konularda şiirler yazmıştır arkadaşlar. 1952 ile 1950'leri arasında bu dergi çıkmaya devam etmiş. Dediğim gibi arkadaşlar bu sanatçılarımız Mavi dergisi etrafında yazı yazan sanatçılar hüviyetindedir. Yani tam olarak bir şey yok, yani bir grup havası sezilmiyor. Sanatlı söyleyişe de tabii ki önem vermişlerdir. Bu grubun en önemli sanatçılarından biri kimdir arkadaşlar? Attila İlhan'dır. Attila İlhan serüven tutkunu bir sanatçıdır. Toplumsal gerçekçiliği ön plana çıkmıştır. Bu yönüyle de arkadaşlar toplumcu gerçekçi şiiri savunmuştur. Daha çok aşk, intihar, içki, ölüm, kahramanlık gibi konularda yazmış arkadaşlar. Garipçileri bostil olarak, ikinci yenileri ise yozlaşmış olarak tarif eder arkadaşlar. Garipçilere bostil, ikinci yenicilere ise yozlaşmış demişler arkadaşlar. Yine Attila İlhan divan edebiyatı biçim özelliklerinden yararlanır arkadaşlar. Biçim özelliklerinden yararlanır. Cabbaroğlu Mehmet şiiriyle de ödül alıyor arkadaşlar. Bunların dışında Attila İlhan imla kurallarını reddeder. Büyük harf kullanmaz arkadaşlar. İmla kurallarını reddeder. Büyük harf kullanmaz. Ancak özel isme gelen ekleri kesmeyle de ayırır arkadaşlar. <clears throat> Özel isimlere gelen ekleri kesmeyle de ayırır.
Romanlarına değinelim arkadaşlar. Zenciler Birbirine Benzemez, Sokaktaki Adam, Kurtlar Sofrası, Bıçağın Ucu, Sırtlan Payı, Dersaadet'te Sabah Ezanları Attila İlhan'ın romanlarıdır. Şiirleri Duvar, Sisler Bulvarı, Ben Sana Mecburum, Yağmur Kaçağı, Ayrılık, Sevdaya Dahil, Bela Çiçeği, Kimi Sevsem Sensin, Yasak Sevişmek şiirlerin bir kısmını oluşturuyor arkadaşlar. Yine gezi yazısı var. Batı'nın Deli Gömleği ile Abbas Yolcu arkadaşlar nedir? Gezi yazısı tarzında yazmış olduğu eserleridir. Deneme ve anı tarzında yazmış olduğu eserler de var. Yine Hangi Batı, Hangi Sağ, Hangi Sol. Üç farklı eser arkadaşlar. Hangi batı, hangi sağ, hangi sol. Daha önce değinmiştik arkadaşlar. İkinci Yeni Savaşı diye. Yani burada ikinci yenicileri yozlaşmış olarak kabul edip onlara bir savaş açmış. Bunu da bu yazısında, bu eserde dile getirmiş. Hangi Atatürk ya da Aydınlar Savaşı şeklinde de eserleri vardır Attila İlhan'ın. Bir diğer sanatçımız ise Ahmet Oktay'dır arkadaşlar. Ahmet Oktay ilk dönemlerinde Ahmet Arif'in etkisindedir. Daha sonrasında zaten Ahmet Arif de toplumcu olduğu için daha sonrasında toplumcu gerçekçi şiir anlayışıyla yazmaya devam etmiştir. En önemli şiirleri Doktor Caligari'nin Dönüşü, Yol Üstündeki Semender. Bu iki şiiri neden önemlidir? Bu iki şiir kitabında kendi şiir anlayışını anlatmıştır arkadaşlar. Görüşlerini dile getirmiştir. Diğer eseri ise Gölgeleri Kullanmak. Bir diğer sanatçımız Orhan Duru arkadaşlar, Mavi akımında. Hikaye, tiyatro denemeleriyle bu grubun içerisinde yer almış bir sanatçıdır. Öyküleri Bırakılmış Biri ve Ağır İşçiler. Tiyatroları Durdurun Dünyayı, İnecek Var, bir de Sınırdaki Ev. Denemesi ise Durgun ve İşsiz, bir de Tango Geceleri arkadaşlar. Orhan Duru'nun da eserleri bunlar. Gelelim Ferit Edgü'ye arkadaşlar. Ferit Edgü'nün Ah Minel Aşk adlı önemli bir şiir kitabı vardır. Ah Minel Aşk.
Mavi grubunda şiire başlamıştır. İlk kitabı öykü tarzında yazmış olduğu ilk kitabı Kaçkınlar. Evet, ilk öykü kitabı Kaçkınlar'dır. Yine en önemli eseri O romanıdır arkadaşlar. O romanıdır. Hakkari'de Bir Mevsim adıyla ne yapılmış? Sinemaya çevrilmiş arkadaşlar. Ferit Edgü'nün O romanı Hakkari'de Bir Mevsim adıyla sinemaya çevrilmiştir. Yine arkadaşlar bir diğer önemli romanı ise Kimse'dir. Bu Kimse romanında ise Hakkari'de öğretmenlik yapan bir kişinin oradaki halkla ilişkisini anlatan bir romandır. Ferit Edgü küçürek öykü tarzında yazdığı eserleriyle de bilinir. Bunlardan birkaçı Kaçkınlar, Bozgun, Çığlık, Av, Binbir Gece'dir arkadaşlar. Evet, küçürek öykü tarzında yazmış olduğu eserleriyle de Ferit Edgü ön plana çıkmıştır. Ahminel Aşk önemli şiir kitabıdır. İlk öykü kitabı ya da ilk kitabı da yine öykü tarzındadır ve ismi Kaçkınlar. O romanı önemlidir. Hakkari'de Bir Mevsim adıyla sinemaya çevrilmiştir. Bir diğer önemli romanı ise Kimse'dir. Orada ise Hakkari'de öğretmenlik yapan bir kişinin halkla olan ilişkisi anlatılır. Gelelim arkadaşlar bir diğer grubumuza. Bu grubumuz da Hisarcılar. Hisarcılar da arkadaşlar ne yapmışlar? Garip akımına tepki olarak ortaya çıkmışlardır. Garip akımına tepki olarak ortaya çıkmışlar. Bundan dolayı da ölçü ve uyağı ne yapmışlar? Önemsemişler, kullanmışlar arkadaşlar. Halk kültürü, manevi ve milli değerleri de ne yapmışlar? Önemsemişler arkadaşlar. <clears throat> Yine günlük konuşma dilini benimsemişler. Bu yüzden öz Türkçe kelimelerden uzak durmuşlar arkadaşlar. Gelenekçidirler. Yani gelenekçi sanat anlayışını benimserler ama yeniliğe de karşıdırlar. Yalnız bir şartla yeniliğe karşıdırlar. Bu yapılacak yeniliklerin Türk şiir geleneğini yıkmasını istemezler arkadaşlar. Türk şiir geleneğinin yıkılmasını istemezler. Bu tarzda yapılan yeniliklere karşı değillerdir. Yine arkadaşlar radyoda Hisar Saati, yani kuruluşlarından yaklaşık 17 yıl sonra bu radyoda Hisar Saati programıyla kendi sanat görüşlerini kime? Halka anlatmışlar.
Kuruluşlarından 17 yıl sonra. Gelelim şimdi arkadaşlar Hisarcı grubuna dair sanatçılara. Kısa kısa değineceğiz arkadaşlar. Mehmet Çınarlı. Mehmet Çınarlı hem hece hem de aruzu kullanmış. Bir diğer bilmeniz gereken arkadaşlar şu: grubun bütün cefasını, bütün yükü Mehmet Çınarlı'nın omzundadır. Hisar dergisinin aynı zamanda Hisar dergisinin bütün yükünü o üstlenmiş. Şiirleri arkadaşlar Güneş Rengi Kadehlerde, Zaman Perdesi, Sonbahar Duyguları. Şiirleri Güneş Rengi Kadehlerde, Zaman Perdesi, Sonbahar Duyguları. Bunlar şiirlerdir arkadaşlar. Bir diğer ismimiz İlhan Geçer arkadaşlar. İlhan Geçer. İlhan Geçer'in ilk şiiri Kahverengi Gözlerindir arkadaşlar. Aynı zamanda Hisar dergisinin de kurucusudur. Hisar dergisinin kurucusu. Derginin kurucusu, unutmayın arkadaşlar. Yani şöyle düşünün, derginin kurucusu İlhan Geçer ama derginin bütün yükünü üstlenen kimdir? Mehmet Çınarlı'dır. İlhan Geçer lirik, karamsar bir şairdir. Şiirleri Büyüyen Eller, Belki, Yeşilçağ ve Hüzzam Beste'dir arkadaşlar. İlhan Geçer'in şiirleri. Gültekin Samanoğlu ilk şiiri O Kadın. Bunun dışında Alacakaranlık ve Uzun Vuran Gölge. Bu iki şiiri önemli. Biyografileri de var arkadaşlar. İki tane de biyografi yazmış. Birisi Kemalettin Kamu, diğeri ise Cahit Sıtkı Tarancı üzerine yazmış oldu. Gültekin Samanoğlu deyince şiirlerinden Alacakaranlık ve Uzun Vuran Gölge'yi unutmayacağız. İlk şiiri O Kadındır. Bir de biyografisi var. Bir diğer ismimiz Nevzat Yalçın. Nevzat Yalçın da yine şiirleri en eski, bir de en uzak. Bir de anısı var, anı kitabı var. Daha Yeni, Daha Yakın adıyla yazmış olduğu bir anı kitabı da var. Belki de grubun popülerlik açısından en çok bilinen sanatçısı Yavuz Bülent Bakiler'dir arkadaşlar. Hamasi şiirler, yani destansı kahramanlık şiirleriyle ne yapıyor? Anadolu insanını anlatıyor. Milli konularda hassas bir anlayışla yazıyor arkadaşlar. Şiirleri Yalnızlık, Duvak, Harman ve Seninle'dir.
Yalnızlık, Duvak, Harman ve Seninle şiirleridir. Üsküp'ten Kosova'ya, Türkistan, Türkistan'sa Gezi yazısı tarzında yazmış olduğu eseridir. Üsküp'ten Kosova'ya, Türkistan, Türkistan. Bir diğer ismimiz Feyzi Halıcı. Halk şiirinden yararlanmıştır. Fezai mahlasını kullanmıştır. Aşık tarzı şiir denemeleri yapmıştır. Divan edebiyatından etkilenmiş, Mevlana'dan da çeviriler yapmıştır arkadaşlar. Halk şiirinden faydalanmış, Fezai mahlasıyla aşık tarzı şiirler yazmış, divandan etkilenmiş ve Mevlana'dan çeviriler yapmış bir isimdir Feyzi Halıcı arkadaşlar. Feyzi Halıcı'nın şiirlerine bakalım. Bir aşkın şiirleri, Dinlemeyden, Mesnevi, zaten Mevlana'nın kendi şiiri de mevcut arkadaşlar. Çeviriler yapmış. Rubailer, bir de Masmavi yazmış olduğu eserlerdir. Mustafa Necati Karael. Mustafa Necati için sanat anlamında Hisarcıların en iyi şairi diyebiliriz. O da halk edebiyatından etkilenmiştir arkadaşlar. Eserlerine bakalım. Sevmek varken, Güvercin Uçurtmak, Kuşlar ve İnsanlar, bir de Zaman Perdesi. Bu da önemli eserleridir. Son olarak arkadaşlar Coşkun Ertepınar. Coşkun Ertepınar şiirleri Deniz Üstü, Dönülmez Zaman için. Deniz Üstü ve Dönülmez Zaman için. Bekir Sıtkı Erdoğan var arkadaşlar. Onun da iki tane şiiri var. Hancı, Hancı ve Dostlar Başına. Evet arkadaşlar, Cumhuriyet dönemi Türk şiirini bu şekilde işlemeye devam ediyoruz. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.